Derneği birinci Vefa Buluşması.
Değerli basın mensupları ve saygıdeğer misafirler ve kıymetli başkanlarımızın onuruna.
Kayserimizin meydan iftiharı, kuyumcu ve sarraf esnafı, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bunlardan biri de bildiğiniz gibi belki en önemlisi büyük ve güçlü Türkiye'nin önündeki en büyük engel terör arkadaşlar. Terörle mücadelemiz çok büyük mesafeler kat ettik. Çok önemli mesafeler kat ettik. Ama terörle mücadele bitmedi. Terörle mücadele bitmedi. Irak'ın kuzeyinde bunların kampları var, toplandığı yerler var. Bunların efendim Suriye'nin kuzeyindeki mevcudiyetleri var, varlıkları var. Bunlar bitmeden bizim burada rahat etmemiz mümkün değil. Çünkü burada bir e, nefes alıp, orada bir can suyu alıp tekrar bizim başımıza bela olmaları son derece muhtemel. Buna meydan vermemek için de biz nereye giderlerse gitsinler, nereye kaçarlarsa kaçsınlar, peşlerindeyiz ve diyoruz ki önünüzde iki yol var. Ya teslim olacaksınız, adaya teslim olacaksınız, ya da bu çukurlarda gömülüp kaybolup gideceksiniz. Onu söylüyoruz. Mehmetçik iğneyle kuyu kazar gibi, iğneyle kuyu kazar gibi arkadaşlar tek tek, tek tek uğraşmak suretiyle Irak'ın kuzeyinde, Zap'ta, Kara'da, nerede olursa olsunlar bunların inlerini, barınaklarını, sığınaklarını tek tek bulup bunları başlarına yıktı, yıkmaya devam ediyor Allah'ın izniyle. Suriye'nin kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde bildiğiniz gibi bunlar bir e, terör koridoru sevdasına kapıldılar. Dediler ki bir koridor yapacağız. Ve orada teröristler Allah'a çok şükür kazdıkları çukurlara gömüldüler. Diğer taraftan da teröristlere diyorlar ki elebaşları, biraz daha dişinizi sıkın, biraz daha dayanın, seçimler geliyor. Ne demek bu? on dört Mayıs seçimlerinden bunlar bir takım umutları var. Niye? Çünkü bazı siyasilerin bunlara, bu teröristlere ümit verdiğini, söz verdiğini, vaatlerde bulunduklarını, bebek katilleri dahil bunları tahliye etmeyi düşündüklerini, bunları paylaştıklarını arkadaşlar görmemiz lazım, bilmemiz lazım. Ve özellikten bahsediyorlar. Özellik, özellik, özellik ne demek biliyor musun? Özellik Türkiye'nin parçalaması demek. Bunu ona verecek, onu ona verecek, onu da Türkiye parçalanacak. Bunların hepsinde görülmesi lazım. Bu seçimin de bu olduğunun bilinmesi lazım değerli arkadaşlar. Burada on dört Mayıs seçimlerinin zihniyet meselesi olduğunu bilinmesi lazım. Bir zihniyet var. Biz diyoruz ki ülkemizin birliği, bütünlüğü, beraberliği, egemenliğimiz, bağımsızlığımız, bayrağımız, sancağımız, ezanımız, dinimiz, imanımız ve milletimizin bir ve beraber olması. Buna gayret gösteriyoruz. Fakat diğer taraftan da bazıları maalesef, maalesef bu teröristlerle konuşmak, görüşmek suretiyle onlara fırsat veriyorlar, onlara imkan veriyorlar. Onlara bir takım imtiyazlar vereceklerini beyan ediyorlar.
Biraz önce değerli bakanımın da ifade ettikleri gibi AK Parti Genel Başkan Yardımcımız, çok değerli bakanımız aramızda. Efendim.